Sevgili öğrenciler, Derecik Şehit Yasin Boy Ortaokulu olarak pandeminin başlangıcında söylemiş olduğumuz her daim yanınızdayız sözünü bu dönemin ilkesi haline getirdik. Sizlerin yaşadığı her türlü zorluğu kolaylaştırmak için canı gönülden çalışıyoruz. Şimdi öğretmenleriniz bakalım sizlere neler söylüyor.
Oku, araştır, izle ve dinle. Bu süreci kendini keşfetmek ve geliştirmek için fırsata çevir. Evde kal, sağlıklı kal.
Bir müzik aleti çal
ve evde kal.
Sevgili öğrencilerim, evde kalarak öğrenmeye ve öğretmeye devam edelim. Sizleri çok özledim.
Keep calm and stay home.
Mesafeni koru, sakın unutma sporu.
Sevgili çocuklar, evde kaldığınız bu zamanı fırsata çevirmek sizin elinizde. Yapacağınız basit deneylerle bu süreci daha verimli kullanabilirsiniz.
Evde kalın, EBA kullanın.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Evde kalıyoruz, kitap okuyoruz.
Evde kalıyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Evde kalıyorum, bitki yetiştiriyorum. Siz de bir bitki yetiştirin, dönüşte tecrübelerinizi paylaşalım. Hepinizi çok özledim.
Evde kalıyoruz, derslerimizi takip ediyoruz.
Sevgili öğrencilerim, boş kaldığınız zamanların çok fazla olduğu bu dönemde en kaliteli geçirdiğiniz zaman ailenizle birlikte geçirdiğiniz zamandır. O yüzden
evde kal.
Evde kalıyoruz, oyun oynuyoruz.
Evde kal. Yazık etme civan gibi bedene. Gezip tozma, taşıma virüsü nenene ve dedene.
Evde kal, bir ritimde sen çal.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, zor dönemde geçtiğimiz bu günlerde öğrencilerimiz için yapmış olduğunuz gayretli çalışmalarınız ve onlarla sürekli iletişim halinde olmanız her türlü takdire şayandır. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, çalışmalarınızın devamını diliyorum. Sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledik. İnşallah yakında hep beraber olacağız. Evde kalın, sağlıklı kalın. Aydınlık günler yakındır.